Arkadaşlar dur. Merhabalar. Bugün yine parktayız. Bugün sizlerle ne yapacağız? altı ile başlayan altı yüz altmış altıyı arayacağız, bulacağız. Hadi bulalım arkadaşlar. Şeytanı bilenler vardır. Bakalım.
Kankiler şimdi burada parktayız. Bakın ağ var şurada.
Bak. Ya bak. altı yüz altmış altının bunlarla eşyaları oluşturacağız. Bak. Burayı taçlarla yıldız işareti yapacağız.
Tamam.
Bu arada sizden bir isteğim var. Abone, like ve kalp ve yorum yapmayı unutmayın. Bakalım birisi burada bir şeyler unutmuş mu? Arkadaşlar. Bakalım birisi burada bir şey unutmuş. Yok. <laughs> altı yüz altmış.
Kankiler şimdi burada bu yapraklar var ama bunlar gerçek değil.
<laughs>
Ama şimdi burada ışıklar var. Burada köprü var.
Elektrik çarparlı. Ne?
Ben sizinle oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. YouTuber'ıma mı katılacaksın? Oynayabilirsin. Biz YouTube çekiyoruz.
Evet kankiler şimdi burada bir şey bırakmışlar ya.
Arka. Şimdi buraya al. He! Ta taç bulduk bak bunlar, ama bu çekilmiyor. Başka taç bulmamız lazım. altı yüz altmış altıyı çağıracağız ya. Lan ulan para düştü ya. Yazık. Arkadaşlar hadi. Bu, bulalım bir altı yüz altmış. He he. Lan bu ne ya? Tabii şey sanmışım. Arkadaşlar.
Kankiler şimdi burada.
Arkadaşlar bak burada az önce altı yüz altmış altı çıkıyordu. Burası altı yüz altmış altının yeri, böceklerin olduğu yer. Bak bu tarafa gidince altı yüz altmış altı çıkıyor. Burayı taşla ilgili şey yapacağız bak. Burası işte bak.
Bak, bakın bir tane burada yangın çıkar ya.
Bak altı yüz altmış altı cam kırmış, insanları öldürmüş bak. Kuşları öldürmüş bak. Şimdi bak bu kapağının içinden eskiden buraya yıldız şey koyuyorlarmış.
Ne?
Şey oluyordu, oluyorlarmış. altı yüz altmış altı çıkıyormuş buradan bir tane böyle. Şeytan çıkıyormuş. Sonra insanları bir ateş ediyor gece saat üçte. De öyle oluyor, ölüyorlar.
Şimdi bana ver, bana ver.
Durun.
Kankiler şimdi burada gördüğünüz üzere kankiler şimdi bakın ben bu da senin ismin ne?
Taş buldum. Aa, bu kızlar için.
Senin ismin ne?
Hayır, bu kızlar.
Senin ismin, senin ismin ne?
Bora.
Bora. Bak arkadaşım Bora. Tamam. Bak gelin kankiler. Şimdi bakın burada ağacımız var ama
Dur Dur. Aklımız var değil mi bak? Ağacımızda hazine. Bak altı yüz altmış altı çıkabilir Eren bak. Bakın karanlık ama olsun. altı yüz altmış altı yok bak. altı yüz altmış altı burada bir, a, bir şey öldürmüş, insan öldürmüş, kuş öldürmüş değil mi? Bak bak gelin şimdi bak.
Evet kankiler.
Bak şimdi gece saat üçe kadar bekleyin bak. Şimdi gece saat üç olduğu zaman videoyu dolduruyorum.
Kankiler şimdi burada bir çöp.
Şimdi gece saat üçe. Gece saat üç oldu. Şimdi altı yüz altmış altı çıkmanın günü bak. Yapraklarda da yıldız yapılıyor bak. Bak eskiden burada şey çıkıyordu bak.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Burada parlayan bir şey çıkıyordu.
Bir şey söyleyebilir miyim?
He?
Arkadaşım varmış, bir oynayabilir mi?
YouTuber mu okuma?
Efendim?
Neyle oynayacak? YouTuber'la mı?
Hayır, sizinle de oynayabilir mi?
Ama ben daha YouTuber çekiyorum. YouTuber olmak istiyorum. Ben YouTuber'ım arkadaşlar. altı yüz altmış altıyı çalmak için bak burada ağaç var.
Oynayabilir mi?
Bak altı yüz altmış altıdan gece saat üç oldu ya.
Hayır.
Gece saat üç olduğu için gelin bak. Gece saat üç olduğu zaman hep karıncalar geliyor. Demek ki altı yüz altmış altı gelecek demek arkadaşlar. Gelin. Gelin hep birlikte. Sonra onun fikrini ben biliyorum bak. Gelin.
Kankiler burada bir kaka var, kaka var kankiler.
Gelin bak.
Kankiler burada kaka var.
Bak. Bak bu kaka bak. Gece saat üçte geliyor bu kaka. Niye? altı yüz altmış altı insanları öldürmüş. İnsanlar da utanmadan korkmuşlar, altına kaka yapmışlar. Gelin bak. Bak gelin bak.
Kankiler.
Burada bir sürü öldürme izleri var arkadaşlar. İnsan öldürme altı yüz altmış altı. Bak. Bak. altı yüz altmış altıya bak. Ne yapmış? Yazık ya. Yazık. Yazık buna bak. Bu ne? Bu ne ya? Ağaç yazık arkadaşlar. Ya bu ne? Gelin gelin bak. Gece.
Şimdi bana ben bir şey söyleyeceğim onlara. Kankiler şimdi çeviriyorum. Kankiler şimdi burada Huggy Wuggy olabilir. Hatta siren kafa olabilir.
Bak.
O yüzden
Durun dur. Ben burada bir şey gördüm. Dur bak. Bak bak bak. Burada bir şey var. Gizemli var bak. Hep bu çıkıyor ortaya.